Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Sandık Kokusu kırk yedinci Bölüm fragmanı düğün daveti, herkesin bir araya geldiği bir kutlama olması gerekirken, Çağla'nın ortaya attığı şok edici iddialarla büyük bir krize dönüşür. Ortam birden gerilir, herkesin yüzündeki gülümseme yerini endişe ve şaşkınlığa bırakır. Nazan, yaşananlar karşısında kendini çaresiz hissederek utanç ve korku içinde gözyaşlarına boğulur. Bora ise tüm suçlamaları reddederek kendini savunmaya çalışsa da, sözleri kimseyi ikna etmeye yetmez. Karsu, olaylar karşısında soğukkanlı kalmaya çalışırken, giderek büyüyen bu krizin etkileri herkesi derinden sarsar. Öte yandan, Ayça ile karşılaşan Nazan, onun sakin ve güçlü tavırlarından etkilenir ve yeğeni Ziya ile tanıştırmak ister. Ancak, Ayça'nın biriyle yemeğe çıkacağını öğrenen Hakan, kıskançlığını gizleyemez ve eski muhabir arkadaşı Burcu ile aynı mekana gitmeye karar verir. Bu karşılaşma, Hakan'ın içindeki karmaşık duyguları daha da artırır. Nazlı ve Ömer, aralarındaki sorunları bir kenara bırakıp Gülnaz'la ilgili meseleyi kökten çözmeye çalışırken, Nazan ve Çağla'nın beklenmedik buluşması dengeleri daha da değiştirir. Bu buluşma, herkesin hayatını alt üst edecek yeni gerçekleri ortaya çıkarabilir. Ve D N A testinin sonucu, bu sonuç, herkesin beklediği ama bir o kadar da korktuğu bir gerçeği ortaya çıkarır. Birileri bu testi kendi lehine çevirmeye çalışırken, Bora'nın baba olup olmadığı konusundaki gerçek gün yüzüne çıkacak mıdır? Yaşananlar, aile içindeki bağları daha da zorlayacak ve herkesi bir seçim yapmaya zorlayacaktır. Sandık Kokusu'nun duygusal ve gerilim dolu dünyasına daha da bağlayacak. Her bir karakterin yaşadığı iç çatışmalar, sırlar ve beklenmedik gelişmeler, izleyicileri ekran başına kilitleyecek. Sandık Kokusu kırk yedinci Bölüm, sadece bir dizi değil, aynı zamanda insan ilişkilerinin karmaşık yapısını gözler önüne seren etkileyici bir hikaye sunuyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.